İşte Analiz programı olarak İstanbul'da Ediz Organik Ürünler Gıda Pazarlama'ya konuk olduk ve yanımızda Necati Bey var. Necati Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
kırk dört yaşındayım. İki çocuk babasıyım. Bir kızım bir oğlum var. Buse Ediz isminde. beş senedir bu sektörün içinde kendi şirketimde faaliyet gösteriyoruz. Yerel market ve şarküteri gruplarına hizmet ediyoruz.
Firmanızın kuruluş hikayesini anlatır mısınız?
beş yıl önce bir karar aldık. Böyle bir aile şirketi kurduk. Kendimiz artık yerel marketlere hizmet edelim ve daha güvenilir olarak üreticiden halka, marketlere ürünü temin edelim diye böyle bir karar aldık. beş senedir devam ediyoruz.
Necati Bey, gezen yumurta nedir?
Gezen yumurta açık alanda ama normal konvansiyonel yem yiyen tavukların ürettiği yumurtaya deniyor. Sıfır numara yumurta da biraz daha teferruatlı olarak açık arazide geziyor ama denetim, yani Tarım Bakanlığı'nın denetimin içinde organik yemle besleniyor ve bulunduğu alanda sertifikalandırılmış alanda üretilen yumurta.
Hangi bölgelerde hizmet veriyorsunuz?
İstanbul, İzmir, Kocaeli, Bursa ağırlıklı marketlerde, şarküteri gruplarında bulabilirsiniz. Bir de İstanbul'un Anadolu ve Avrupa yakasında organik pazarda bayimiz var. Oradan da temin edebilirsiniz.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Bu pandemi döneminde özellikle daha sağlıklı olan organik yumurta tüketmemiz gerekiyor. Diğer yumurtalara göre biraz daha sağlıklı. Çocuklarımız için zaten sloganımızda mutlu çocuklar, sağlıklı nesiller için diyoruz. Organik yumurta tüketmeye özen gösterelim.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.